İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Raşit. Yeni yaşın mutlu.
Çok güzelsin aşkım, olaysın. Ay şimdi orada Selin olduğu için de yardım etmek zorunda kalıyorum.
Ama Selin Hanım aşk olsun.
Sen öteyi parçalamışsın. Nasıl elinle mi kessin ya? Dışarıda böyle birini görsem iyi misin diye gidip sorardım herhalde yani.
Çok fazla da konuşurum, kötü de konuşurum.
Evet, o zaman özüne dön.
Bununla bununla baş edemeyeceksen burada yerin yok, tamam?
Beni böyle sesimden vurdukları zaman çıldırıyorum.
Ayrıldım eşimle, Instagram'da tanışmıştım ama.
İlk eşiniz mi D M yaptı size?
Ee, e, a, e. Ay.
A, söyle söyle.
Falanıma filansın, alayından yalansın. Ben çoktan gittim oğlum, anca hikayelerime bakarsın.
Bir Başka Güzel yeni bölümüyle yarın Show T V'de.